Sınav günü yaklaştıkça sanki bütün konuları unutuyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz ama endişelenmeyin arkadaşlar, biz buna sınav kaygısı diyoruz. Sınav kaygısı sizde olduğu gibi sınava girecek bütün öğrencilerde gözlemlenebilir ve sınav günü ne kadar yaklaşırsa bu kaygı düzeyi o kadar da artabilir. Ve siz sınava gireceğiniz zaman sanki bütün konuları unutmuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, hiçbir konuyu unutmadınız tabii ki. Sadece soruyu görmediniz daha. Soruyu gördükten sonra bilgileri unutmadığınızı zaten anlayacaksınız. Ve sınav günü yaklaştıkça da şu endişeye kapılmayın. Ya ben bu konuyu unutmuş gibiyim, harıl harıl bir ona ders çalışayım, o konuyu bir öğreneyim, bir ezberleyeyim gibi bir endişeye kapılmayın. Çünkü bu stresi ne kadar fazla artırırsanız sizin için o kadar dezavantaj olur. Siz bu zamana kadar yapmanız gereken her şeyi yaptınız. Elinizden gelen bütün çabayı gösterdiniz. Son gün ben konuyu açayım da bir çalışayım, ya şunu unuttum mu acaba deyip son gün sayfaları çevirmeyin, soru çözmeye çalışmayın. Sakın ama sakın endişeye kapılmayın. Yapabilirsiniz, başarabilirsiniz ve dediğim gibi siz bütün çabayı gösterdiğiniz artık çok az bir süre kaldı ve umarım hepiniz çabanızın sonucunu görürsünüz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum ve sınav sonuçlarınızı, sınavınızın nasıl geçtiğini de yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.